Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda af konularına değineceğiz. Afla ilgili yeni gelişmeler ve bilmemiz gereken konularla ilgili ve bazı konulara dilekçelerle ilgili arkadaşlar cezaevindeki bulunanların neler yapması gerektiği ile ilgili bilgileri vermeye çalışacağız. Biz her zaman diyorduk yüzyılın affı bu sene gelecek ve biz mahkum ve yakınları da yüzyılın neşesi ve sevinci içerisinde olacağız diyorduk. Tam biz af konusunu beklerken maalesef Türkiye yüzyılın bir felaketiyle karşı karşıya kaldı. Ben Hatay İskenderunluydum ve bu felaketi maalesef tam orta yerinde kendimi buldum. Gerçekten çok üzücü, çok sıkıntılı durumlar yaşandı ve yaşanmaya da devam ediyor. Ama bizi en çok sevindiren Türkiye'nin her ne ırktan olursa olsun, hangi partiden olursa olsun tek bir vücut olarak kilitlendiğimizi ve birlikte bir bütün olarak her zaman hareket ettiğimizi gördük böylece. Şimdi aflarla ilgili konulara değineceğim. Lütfen arkadaşlar, lütfen diyorum. Her zaman birlik ve beraberlik olmak için kanalımıza abone olun. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı yapın ki bu videomuz en üst seviyeye çıksın ve bu felaket zamanında felaketi yaşayan mahkum ve yakınların da ve diğer mahkum ve yakınların da bir an önce ailelerine kavuşmaları ve af konusunda gündemde tutmak için çabamızı sarf edelim. Çünkü gerçekten çok az bir konu kaldı ve bunu da artık son bir iki hafta içerisinde netlik kazanacağını düşünüyoruz. Şimdi videoma geçelim ve detayları sizlere anlatmaya başlayalım. Tekrardan herkese merhaba diyorum ve herkese de geçmiş olsun dileklerimi ileterekten videoma tam olarak geçmeye başlayalım arkadaşlar. Biz yüz yılın affını bekliyorduk ve bu af için artık bir iki hafta bir zamanımız kalmıştı. Maalesef yüz yılın depremi olunca bunu bir ileri tarihe ertelemek zorunda kalındı. Yüzyılın affı geliyor arkadaşlar. Gerçekten önümüzde bir dezenformasyon yasası vardı. Bu da daha önceden yürürlüğe geçmişti arkadaşlar. Dezenformasyon yasası neydi arkadaşlar? Bu halk arasında korku ve panik yaratmak amacıyla kamu barışını bozmaydı. Bunu da pek çok tartışma sonucunda yürürlüğe geçmişti. Resmi gazetede yayınlandı. Bu da iyi olduğunu gördük. Deprem zamanında pek çok kişiyi korkutmak, panik yaratmak için yalan haber yapan kişilerin hem sayısını azaltmış olduk hem de böylelikle yalan haber yapanları da cezası verilmiş oldu. Şimdi arkadaşlar sıra bize geldi. Bu meclis gündeminde bunlar pek çok defa konuşulmaya başlandı. Biz ne demiştik? Mahkumlar arkadaşlar bu afat bölgesinde olanlar mazeret iznine çıkabilirler. Bu kapalı cezaevinde olsun, açık cezaevinde cezasını yatmakta olan kişiler mazeretlerini güzel bir şekilde dilekçelerine belirterekten ben şu şu afat bölgesinde ikametgah etmekteydim. Ailem de orada. Yani Allah göstermesin ölüleri varsa ölüsünü, yaralı varsa veyahut da yıkım varsa onlarla ilgili arkadaşlar güzel bir şekilde dilekçesini belirterekten psikolojik destek ve manevi olarak da orada bulunmak istediklerini, dilekçelerini belirtsin. Önceleri bunu Cumhuriyet Savcılar arkadaşlar, cezaevinin Cumhuriyet Savcısı bu konuları konuşuluyordu. Artık bu konu bakanlık aşamasına geldi ve bakanlıklar da bu konuyu değerlendirmeye başladılar. Bu önümüzdeki günlerde de cezaevindeki bazı kişilerin uygun görüldüğü takdirde bakanlık tarafından on günlük bir mazeret iznine gidebilirler. En azından oradaki ailelerin biraz da olsun yaralarını sarmaya veyahut da onlarla birlikte olmak için zaman da ayırmış olabilir. Onun dışında arkadaşlar bizim beklediğimiz en güzel haberlerden bir takımı da yani af gibi gelmeyeceği, infaz düzenlemesi şeklinde bir af geleceği bildirildi. Mecliste de bu çok konuşuluyordu, gündemdeydi. Bir süre atlantıdan sonra yine bu gündeme geldi. Biz ne diyorduk? Ve bu emlak afları vardı arkadaşlar. Bunları hep dile getiriyorduk. Artık emlak affı gelmeyeceğini biz Twitter'a, yani şeyde pardon Telegram yazışmalarımızda arkadaşlarımıza söyledik. Sizler de Telegram'ımıza katılmak istiyorsanız yorumlar bölümündeki linki tıkladığınız zaman Telegram'a katılabilirsiniz. Arkadaşlar imar affı gelmeyecek. Daha bu depremler olmasa da yine imar affı her zamanki gibi gelecekti. İleriki zamanlarda arkadaşlar vergi afları gelecek. Çünkü insanlar gerçekten gerek pandemide gerek depremde pek çok insan etkilendi. Evsiz, işsiz, güçsüz kaldı. Çek ve senetlere de aflar düzenlenmesi bekleniyor. Pek çok konuda uzlaşma kararı gelecek. Çünkü gerçekten Türkiye bir felaket eşiğine geldi. Pek çok maddi ve manevi kayıplara sebep oldu. Bu yüzden pek çok afların da yavaş yavaş gündeme geleceğini göreceğiz arkadaşlar. Artık af gerçekten kaçınılmaz oldu. Bizler de bu af konusunu yavaş yavaş gündemde tutmalıyız ki bizler de bu arada unutmasınlar. Çünkü asrın felaketiyle uğraşırken yani her anlamda insanlar gerçekten artık afa ihtiyaçları var. Vergi borçları biliyorsunuz bu depremden dolayı ertelendi. Biz ertelenmesinden ziyade insanların borçlarının silinmesini istiyoruz. Sicil afların gelmesini istiyoruz. Onun dışında çek, senet, banka sicillerinin afların gelmesini, temizlenmesini istiyoruz. Yine dörtte dört mükerrer suçtaki olan kişilerin arkadaşlar suç ayrım yapılmaksızın bir defaya mahsus dörtte üçe çekilmesini ve bu da gündemde arkadaşlar, yakın zamanda gündeme gelecek.
dörtte dörtlerin dörtte üçe çekilmesini, böylelikle dörtte üçlerin de üçte ikiye, üçte ikilerin de bir bölü ikiye çekileceği görülebilir. Yine bunun dışında yeni çalışmalar da arkadaşlar kapalı cezaevleri sürelerinin azaltılması ve açık cezaevlerinin sürelerinin uzatılması. Yani açık cezaevleri kimilerinde beş yıl, kimilerinde yedi yıldı. Bu süre arkadaşlar yedi yıl ve on yıl gibi çıkması görüşülüyor, planlanıyor. Çünkü insanlar kapalı cezaevinde kalacağına açık cezaevinde kaldıkları takdirde hem çalışaraktan ailelerine yük olmamış, oradan para kazanmış olacaklar. Hem de her gün telefonla görüşerekten daha da rahat bir nefes almış olacak. üç ayda bir en azından izne gitmesi de sağlanmış olacak. Ailelerine en azından üç ayda bir gidip görüp gelebilecek. Onun dışında denetimli serbestlik bazı suçlarda bir yıldı, bazı suçlarda üç yıldı arkadaşlar. Bunların sürelerinde arttırılması bekleniyor. bir yılın üç yıla, üç yılın da beş yıla çıkması gerekiyor. Bunu daha önceki videomuzda söylemiştik. Ne demiştik? Savcı kararıyla denetimli serbestlik süresi iki sene daha arttırabilirdi. Bu da yasalaşmak üzereydi. Maalesef bu olaylar olunca biraz daha uzadı. Lütfen umudunuzu yitirmeyin. Çok kısa bir zaman kaldı ve pek çok konuda yenilikler gelecek. Uyuşturucuyla ilgili pek çok kişiler bana sorular sorduğunda arkadaşlar, bunlarla ilgili de baron ve yani torbacılar diye ayrım yapılacağını, ona göre cezaların değerlendireceğini, ona göre bir takım aflar verileceği gündeme gelmişti. Yine küçük yaşta evliliklerle ilgili aflar konuşuluyor. Bunu Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da söylemişti. Bununla ilgili de çalışmaların olduğunu, küçük yaşta evliliklerin yani cezası kurtaranlara bir defaya mahsus bir infaz düzenlemesiyle şartlı tahliyelerin olacağı söylendi. Zaten infaz düzenlemesi olduğu zaman Covid iznine geçilen izinler kadar da kapalıdaki cezaevinde geçiren kişilerin de o kadar süre infazdan şartlı tahliyeler yaparaktan cezaların indirilmesi ve dışarı salıverme de gerçekleşecek arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Yani bazıları diyor ki ne, bu belli suçlara göre mi bu infaz indirimi veya da şartlı tahliyeler verilecek dendiğinde arkadaşlar şunu diyelim. Covid iznine her suçtaki insanlar açık cezaevini hak ettiği takdirde ve kurulun da uygun görmesiyle herkes Covid iznine çıktı. Burada Covid iznine çıkanların yani tecavüzcüsü, cinselcisi, uyuşturucusu, cinayetçisi, dolandırıcısı, hırsızı, yani aklınıza gelen bütün suçlar hiçbir şekilde ayrım yapmadan açık cezaevini hak edenler ve oradaki cezaevindeki kurulun uygun görmesiyle her biri buradan Covid iznine ayrıldı. Yani ne olmuş oldu burada?
Yani suç ayrımı yapılmaksızın herkesin Covid iznine çıkması sağlandı. Tek aranan şart neydi burada? Yani açık cezaevini hak etmiş olmaları gerekiyordu. Bununla ilgili arkadaşlar bazı yine sorulan sorularda cezaevindeki bazı kişiler disiplin suçları aldıklarını ve bu disiplin suçlarının da bunlarla ilgili gelip gelmeyeceklerini söylüyorlar. Arkadaşlar normalde her zaman olduğu gibi infaz düzenlemeleri olduktan sonra disiplin afları da geliyordu. Yani ilk başta normal şartlarda arkadaşlar infaz düzenlemesi şartlı tahliyeler gelince ondan sonra cezaevindeki infaz düzenleme şey pardon cezaevindeki idari cezalara da aflar geliyordu. Yani bunlar hücre cezasını yattıktan sonra hemen artık diğer şekilde cezası işlenmeden salıverilme, görüşülmeye başlanmıştı. Bu daha öncelerde oldu. Yine bunlar da olacaktır, kaçınılmazdır. Dediğim gibi arkadaşlar yine bir videomuzun sonuna geldik. Sizlerin zamanınızı fazla almak istemiyorum. Uzun bir süredir sizlere video çekemedim. Gerçekten depremin yaşandığı bölgede Hatay İskenderun'da pek çok yani bizlere görev düştü. Allah bizleri korudu. Yani o felaketi yaşadık. Dışarı çıktığımızda her taraf toz dumandı, karanlıktı, yağmur yağıyordu ve hava soğuktu ve hala da deprem olmaya devam ediyordu. İnsanlar gerçekten ayakta durmakta zorluklar yaşıyorduk. Yani biraz kendimize geldiğimiz zaman baktığımızda karşımızdaki binamızın, yanımızdaki, solumuzdaki, sağımızdaki binaların, çevremizdeki bütün binaların yıkıldığını hemen hemen gördük. Ve oradaki feryat sesleri de ayrı bir şeydi. Ben bunları gündeme getirerekten izlenme ve beğeni almak istemedim. O yüzden fazla da bir video bu konuyla ilgili çekmedim. Bizim için önemli olan birlik, beraberlik olmamız, insanların acısına yardımcı olabilmek, onların yardım acılarını gündeme getirerekten prim kazanmak değildi arkadaşlar. Biz de de bu yüzden sizlere biraz uzak kaldık. Hakkınızı helal edin. Yani gide elimizden geldiğince bilgiler vermeye de çalışacağız. Dediğim gibi orada her türlü yardıma muhtaç olan insanlara yardım etmeye çalıştık. Tekrar söylüyorum, ben Hatay İskenderunluyum. Hatay İskenderun'da ne sıkıntısı olan olursa bana yorumlar bölümüne yazabilir. Yine dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olalım. Herkese kanalımıza abone olmasını söyleyelim. Birlik beraberliğimiz çoğalsın. Videoları beğenip yorumlar da yaparsanız, Telegram grubuna katılmak isterseniz de sizleri bekleriz. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımıza da bizleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne sorunuz olursa olsun yardımcı olmaya çalışacağız. Hiçbir yorumunuzu, hiçbir sorunuzu cevap vermeden hiçbir zaman geçmedik. Bundan sonra da geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.